Secdesi nerelerde, ne zaman, nasıl yapılır? Sücud-ü sehvi sünnetün diyor. Sehv secdesi sünnettir. Ne zaman? Literki ba'dın. Namazın bazı kabul edilen, yani fakihler namaz içerisinde olan evet hususları ne yapıyorlar? Onların bir kısmına ba'd, bir kısmına rükün, bir kısmına heyet diyorlar. İşte bir insan bir ba'dı mesela kunut gibi, secde gibi bunları ne yaptığında, bunları terk ettiğinde, evet, tamam, evet, bu bir ba'dı mesela dediğim gibi sehv secdesi birinci tahiyyat gibi veya birinci tahiyyatta salavat gibi, kunut gibi veya kunuttaki salavat gibi böyle bunlar ba'd kabul edilir. Böyle bir ba'dı terk eden ama amden değil arkadaşlar, sehven terk ederse sehv secdesi yapar. Amden terk ediyorsa sehv secdesi olmaz. Çünkü bir nevi telaub gibi olur. Yani aslı yapmıyorsun, yok sehv secdesi yapacağım. Olmaz. Onun için o terkin amden olmaması lazım. Ve huve, bu ba'd nedir? O huve zamiri ba'da gider. Teşehhudun evvelu. İlk tahiyyat. Bakınız arkadaşlar, tahiyyat deyince salavat tahiyyatın cüz'ü değil. O ayrı bir ba'ttır. Onu unutmayalım. Hatırlarsanız tahiyyatı namazın ayrı bir rükünü saydık. Salavatı ayrı bir rükünü saydık. Onun için salavat tahiyyatın parçası değil. Ve teşehhüdü ve okudu. Ve birinci tahiyyat için oturuyor olmak. O da ba'ttır. Nasıl yani mesela icabında sen oturmadan tahiyyatı böyle yukarıya ayağa kalkarken yolda tahiyyatı okuyarak yapsan, yani yolda okumuş olsan, evet, tahiyyat için secde etmen gerekmez ama tahiyyatın kuudunu, oturuşunu terk ettiğin için yine secde secdesi gerekir.
Ve kunutu ratibin ve kunutun ratibun, belli olan, sabit olan kunut. Ratip yani sabit olan kunut. Hangi kunuttur? Sabah namazı kunutu. Bir de Ramazan'ın son 10, yani ikinci yarısındaki vitirlerin kunutu. Bu ikisi ratip kunut kabul edilir. Bunların terkinde de, unutarak terkinde de veya onlardaki salavatın terkinde de sehiv secdesi gerekir. Ama eğer kunut ratip değilse, mesela ne gibi? Diyelim ki pandemi nedeniyle biz kunut okuyoruz 5 vakit namazda veya başka bir bela, bir musibetin Müslümanlar arasında yayılması nedeniyle, mesela bugünkü bu açık saçıklık belasının, fitnesinin bu kadar yayılması nedeniyle sehiv secdesi için kunutun 5 vakit kılınması, okunması ve buna benzer hulasa ki biliyorsunuz Şafii mezhebinde böyle olağanüstü, anormal bir Müslümanlara zarar verecek anormal bir durum olduğunda kunut okunur her 5 vakit. İşte o kunutun okunduğu, diyelim ki öğle namazını unuttunuz. O raf-i beliye için okunan kunutu okumadınız. Onda sehiv secdesi olmaz. Ama ratip olan kunut, sabah namazı ve Ramazan'ın ikinci yarısının vitir kunutu ratiptir. Bunların terkinde, sehven olan terkinde sehiv secdesi gerekir. Bir de ve kıyamuhu, kunut için ayakta olmak. Mesela diyelim ki birisi açık gözdür. İtidala kalktı ve secdeye ininceye kadar kunutun yerine geçecek bir ayet okudu. Bakınız, o kunutun yerine geçecek olan dua ayeti mesela ne gibi? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar gibi bir ayeti böyle okudu. Hem inişe geçmiş, iniş devam ediyor, hem de kunut okuyor. Evet. Kunutun terki için sehiv secdesi gerekmez çünkü okumuş. Ama kıyamın terki için Sehiv secdesi gerekir. Ve salatun alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ki zaten söylemiştim. Ba'dehuma. Yani hem kunuttan sonra hem tahiyyattan sonra salavat, bu da nedir? Bu da namazın ba'dıdır. Bunu terk ettiğinde sehven sehiv secdesi yapar. Ve alel âli ba'del ahiri vel kunuti. Son tahiyyatta ale salavatı ihmal etse veya kunuttan sonra ale olan salavatı ihmal ettiğinde yine ne yapacaktır? Sehiv secdesi yapacaktır. وَلِسَهْوِ مَا يُبْطِلُ amduhu fakat. Sadece amdı, yani amden, kasten yaptığımız bir şey namazı bozuyorsa ama sehven yaptığımızda namazı bozmuyorsa, mesela bir fazla secde gibi, fazla bir secdeyi siz amden yaparsanız namazınız bozulur. Çünkü şeriattan iki secde gelmiş, üç secde gelmemiş. Veya küsuf ve husuf namazı olmayan bir namazda ikinci bir ruku yaptınız. Sehven yaptınız. Bu yani amden değil, sehven çünkü. Niye? Amden sadece bir ruku vardır. İki ruku yok. Dolayısıyla sehven siz onu terk ettiğinizde evet ne yapılacaktır? Yine sehiv secdesi yapılacaktır. Eğer amden onu sehvi şey yaparsanız. Mesela ne gibi? Başka bir örnek veriyor. Ketatvili rüknün kasîlin. Mesela kısa bir rükünü uzattınız. Kısa bir rükün hangisidir? İ'tidaldir bir, cülûsü beyne secdeteyndir iki. Bunları uzattınız fazla. Yani mesela cülûsü birinci tahiyyat kadar uzatırsanız veya i'tidalde okuduğunuz şeyden, zikirden daha fazla uzatırsanız o zaman sehiv secdesi. Ama yalnız bunu da amden değil sehven yapmışsanız o zaman sehiv secdesi yapacaksınız. Ve huve rükün kasir culusun i'tidalun culusun beyne secdeteyn. Ve linakli kavliyin gayri mubtilin.
Namazı bozmayan bir sözlü rükünün nakli için o da yine secde lazım. Mesela kavli rükün ne gibi? Fatiha gibi. O Fatiha'yı ne yaptınız? Diyelim ki rükûa taşıdınız. Yani Fatiha'da, rükuda Fatiha okudunuz. Ha, o zaman bu namazı bozmuyor ama yine secde etmeniz gerekir. Şayet tabii onu yerinde de yapmışsanız, yerinde yapmamışsanız zaten o ayrı bir şey. Ve yine sehiv secdesi ne zaman lazım veya sehiv secdesi ne zaman yapılır? Şekki fi terki bazı muayyenin, belli bir bazı terkte şüphelense, mesela belli bir bazı ne? Kunut. Kunutu okudum mu okumadım mı diye bir tereddüde girse veya birinci tahiyyatı okuyup okumamadan tereddüt etse, o zaman onun için ne yapacaktır? Yine sehiv secdesi yapacaktır. Evet. Aşağı in. Evet. La fi menhiyin, yani nehyedilen bir şeyin yapılıp yapılmasında şekke düşerse, mesela zaid bir secdenin yapılıp yapılmamasında şekke düşerse secdesi yapması gerekmez. İlla fima ihtemele ziyadeten. Ancak ziyade ihtimali varsa, mesela ne gibi? Bir rekatı kılıyor. Acaba bu rekat dördüncü rekat mıdır? Veya beşinci rekat mıdır? Tabi dördüncü rekatsa secde gerekmez. Ama beşinci olsa zait olur, sehiv secdesi gerekir. İşte böyle mütereddit olursa elbette bir sehiv secdesi yapacaktır. Yani zait olma ihtimalinin yüksek olduğu ve zait olduğuna kuşkuya düştüğü zaman sehiv secdesi yapacaktır. فَلَوْ شَكَّ أَصَلَّى ثَلَاثًا اَمْ أَرْبَعًا, eğer bir kişi acaba ben 3 rekat mı kıldım, 4 mü? Ha, ne yapacaktı? Ete bir rekatin, bir rekatı yapacaktı.
Çünkü hani hadiste Efendimiz siz yakini olanı esas alın. Yakini olan da nedir? Az olandır. Çünkü 3 mü kıldım, 4 mü kıldım diye tereddüt ettiğinizde yakini olan nedir? 3 kıldığınızı kabul edip diğer bir onun yerine bir rekat kılacak ve o secde. Sehiv secdesi yapacaktır. وَلَوْ سَهَا وَشَكَّ اَسَجَدَ secde. Eğer bir kimse sehvetti ve acaba sehvi için secde edip etmediğinde de sehv şekke düştü. O zaman secde iki sehv secdesi yapacaktır. Evet. Burada duralım mı arkadaşlar? Burada duralım. Öyle.